İşte şimdi Arif'in sırası geldi.
E, eyvah, zor sorma Zekai. Yüz heceli kelime falan sorma, tamam mı?
<laughs> Merak etme dostum, çok kolay soracağım. Bana bir heceli bir kelime söyle.
<laughs> Ha, işte bu tam üç sayılık. Teşekkür ederim Zekai. <laughs> Bir heceli kelimem süt.
Saymam. Arif'e kolay soruldu.
Ben sayarım. <laughs> Çünkü tam üç sayılık bir cevaptı. <laughs> Ve Şebnem'den tam üç sayılık bir kelime söylemesini istiyorum.
Üç sayılı kelime mi?
Ee, şey yok, e, affedersin karıştırdım. Üç heceli diyecektim.
Üç heceli kelime ufaklık.
Hadi söyle Şebnem, bekliyoruz.
Söyledim ufaklık.
E, ben duymadım ama.
Ufaklık işte, ufaklık. Üç heceli kelimem ufaklık. Ufaklık. Ha.
Keşkül gibisin Şebnem.
Hadi sen de beş harfli tek heceli bir kelime bul o zaman.
Şey, e, ama ama bu, bu çok zor. Böyle bir kelime var mı ki?
Vardır vardır. Biraz daha düşünelim, bence buluruz. Bu servistekiler her şeyi başarır. Beş harfli, tek heceli bir kelime bilen yok mu?
Keşkü.
He? E, o ne ufaklık?
<laughs> L'siz keşkül. <laughs>
Durun, buldum buldum.
Yok artık. Sen mi?
Hı?
Bu nasıl olur? Beynimin bütün kıvrımlarını kıvır kıvır çalıştırdım ama bulamadım ben.
Ama ben buldum. <laughs> Dinleyin. Tek heceli ve beş harfli bir kelime. Bronz.
Ha?
Heceliyorum. Bronz. Tek hece ve beş harf. Bronz. Bronz, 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 bronz.
Bronz.
Bronz, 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 bronz.
Ay, e, e, bornoz mu? Bornoz iki hece.
<laughs> Bornoz değil, boyoz dedi Sakine abla. Ee, e, ama ama o da iki heceli.
Bronz diyorum. Bronz, bronz. <laughs> Bugün muhteşemim. Bronz, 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 bronz.
Au, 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 au. İşte bu. Söyledim size yaparız diye. O zaman günün üçüncü kelimesi hem de tek heceli ve beş harfli bronz. Da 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 da.
Bronz, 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 bronz. Tek heceli söylemesi eğlenceli. Rengi biraz kahverengi, birazcık da altın rengi. Dayanıklı bir metal o. Kolayca şekil alır o. Harf sayısı beştir onun. Sesli harfi odur onun. Bronz, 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 bronz. Tek heceli söylemesi eğlenceli.
Dayanıklı bir metaldir. Rengi de pek değişiktir. Söyleyelim mi ismini? Bronze, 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 bronze. Onun ismi Bronze.
İşte bu. Sonunda bulduk kelimeyi.
Gerçekten cevabı senin bulman şaşırttı ufaklık.
<laughs> O zaman Hüsnü amcanız sizi daha çok şaşırtacak. Çünkü ben dünyanın ilk bronz servisini yaptım.
He? Bronz servis mi?
E nasıl yaptın Hüsnü amca?
O kadar bronzu nereden buldun?
Kolay. Olimpiyatları izledim.
Ha?
Olimpiyatlar mı? Neden?
Dur işte Şebnem, anlatıyorum. <laughs> Olimpiyatları izledim. Bütün üçüncülerin isimlerini tek tek not aldım.
Üçüncüler mi?
Hı hı.
Niye ki?
E oğlum o kadar bronzu nereden bulacağım? Üçüncülerden. Çünkü birincilere altın, ikincilere gümüş, üçüncülere ne verirler? Bronz madalya verirler.
Ha.
Hepsini aradım. Bronz madalyalarınızı bana verir misiniz dedim. Bir şartla veririz dediler.
Nedir o şart?
Onları geçmem gerekiyormuş. Bak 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 bak. Hepsiyle tek tek yarıştım. Koştum. <laughs> Atladım. Hop. <laughs> Kürek çektim. <laughs> Ve sonunda bütün üçüncüleri geçtim.
Harikasın Hüsnü amca. İ- İkinci mi oldun yani Hüsnü amca? Bu harika.
Ah Arif, Arif. Bir yarışta üçüncüyü geçen kaçıncı olur dostum?
Şey, haklısın Zekai, yanlış söyledim. Birinci olması lazım.
Hayır ufaklık. Üçüncüyü geçen üçüncü olur.
Ama bu çok mantıksız. O zaman kimse üçüncüyü geçmek istemez ki. Herkes birinciyi geçmek ister.
Hüsnü amca, rica ediyorum hikayeye devam eder misin? Yoksa ben tıslayacağım.
<laughs> İşte ben bütün bronz madalyaları topladım. Hepsini erittim, kalıba döktüm ve işte karşınızda. Bronz servis. Dünyanın en iyi üçüncü servisi. <laughs>
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf. Süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli. Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri. Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.